Bundan çok uzun yıllar önceydi sevgili izleyenlerimiz. kırk üç sene oldu neredeyse. İnsanlara güzellikleri hatırlatmak, öğretmek için güzel bazı kitapların satışında bulunmuştum. Kastamonu'nun Araç ilçesine gitmiştim. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Kitapları satış için girdiğimiz yer bir birahane ve herkes dut gibi sarhoş. Ayık kimse yok. Ve biz oraya girerken bin dokuz yüz yetmiş dokuz diyorum, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen henüz olmadı. Yani askeri darbe gerçekleşmedi. Günde otuz kişi ölüyor. Hava raporu gibi, hava durumunu bildirir gibi haber bültenlerinin sonunda ülke çapında ortalama günde otuz kişinin ölüm haberleri veriliyor. Hangi vilayet hudutları içinde kaç kişi ölmüş gibiler. Mesela o kadar normalleşmişti maalesef. İşte o günlerdi. Girmeyin oraya, oraya küçük Moskova derler. Orada size bu kitapları tanıtmak şöyle dursun, yani içeri sokmazlar filan gibi bir takım ikazlar da aldık. Ancak birahaneye girdiğimizde gördüğüm manzara kırk üç yıldır gözümün önünden gitmez. Yanımdaki üstadım, yaşça benden büyük olan, kanaat önderim, söze başlayınca orada bulunan bir kabadayı, yani pala bıyıklı, gayet gösterişli, önünde de şöyle bir Arjantin bira vardı. Siz abdestli misiniz dedi, o kitapları tutuyorsunuz. <laughs> Şaşırdı ağabeyim. Evet dedi, abdestliyim dedi hasbelkader şu anda. Oku bakalım dedi, Yasin üçüncü sayfada. Yasin-i Şerif'in üçüncü sayfasına işaret etmesi de ilginç tabii. Cüz başı çünkü yirmi üçüncü cüzün başı olur orası. Yani imtihan için uygun bir soru. Burada mı okuyayım dedi. Sen yarım satır oku dedi. Bir diyeceğim var dedi bizim kabadayı. Okumaya başlayınca hemen durdurdu. Dur dedi ve içeriye döndü. Herkes dedi bu kitaplardan alacak arkadaş dedi. Bu insanlar samimi dedi. Parası olmayanın parasını ben vereceğim dedi. Biz kitabı sunuyoruz. Masada içmekte olan arkadaş şu anda sarhoşum almayayım diyor. Yukarıya bırakalım yarın gelir alırım ayılınca diyor falan. İlginç dersler. Yani sarhoşta bu hassasiyet. Yani dünyanın neresine gitseniz görmek zor. Yani bu, buna benzer örneği e, dünyanın neresinde arasanız görmek, bulmak zordur cidden. Parası olanlar verdi, olmayanların parasını delikanlı sözüne uygun biçimde ödedikten sonra dedi ki hoca biz de yarım çeyrek hafızız, okuduk üfürdük ama dedi. Şaşırdık dedi, sapıttık yani bize olan oldu, bize dua edin dedi. Şimdi düşünüyorum da altmışa merdiven dayadığımız şu günlerde ömürden geriye ne kalıyor? Ömür nasıl olsa geçiyor, öyle de geçiyor, böyle de geçiyor. Sonunda kabre çıkar bu yolun kıvrımları diyen şair haklıdır. Peki geride ne kalıyor? Eğer yine aynı şairin dediği gibi hasis sarraf kendine bir başka kese diktir, kabirde geçer akça neyse onu biriktir dediği üzere yaptığın bir iyilik, bir güzellik varsa, bir insanoğluna faydalı olabildinse o kalıyor. Yoksa hayat hayalden ibaret.